Evet, ikinci dereceden bir denklem verilmiş ve bir kökünün yani x1'in eksi 1 artı kök 3 olduğu söyleniyor. Buna göre a artı b'nin değeri soruluyor. Arkadaşlar bir kökü eksi 1 artı kök 3 ise diğer kökü bunun eşleniği olan eksi 1 eksi kök 3 olmalıydı. Bu durumda diyorum ki x1 artı x2 dediğimiz ifade eksi b bölü a'dan eksi a'ya eşit olacak. Ben x1 ve x2'nin değerini zaten biliyorum. Götürüp yerine yazdığımızda diyorum ki eksi 1 artı kök 3 eksi 1 eksi kök 3 eksi a olmalı. Kök 3'ler birbirini götürecek. Eksi 2 eşittir eksi a. A değerimiz 2 olacaktır. Gelelim b değerini bulmaya. B'de diyorum ki burada x1 çarpı x2 c bölü a'dan b'ye eşit olacak. Bu durumda x1 ve x2 yerine yazarsak arkadaşlar eksi 1 artı kök 3 çarpı eksi 1 eksi kök 3 b'ye eşit olmalı. İfadeyi düzenliyorum. Diyorum ki 1 eksi 3'ten b değerimiz eksi 2 gelmeli. Bizden istediği a'nın ve b'nin toplamı olduğuna göre 2 eksi 2'den sonucumuz 0 olmalıdır.